Çok kıymetli bir ailesiniz.
Vallahi işimizde en büyük patron hem babam tabii hem de annem.
Anneniz.
Şükriye Sicimoğlu. Yani eğer şey olsaydı bir komedi o zamanlar stand-up herhalde tabii hepsini cebine koyardı.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Cem Yılmaz'ın esprilerinin şeyinde bile var şeyinde. Ayhan abinin annesiyle adamın bölümü var.
Vefat etti mi, yaşıyor mu?
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Müthiş bir kadındı. Müthiş bir kadın. Tuhaf bir zeka, bir müthiş nüktedan. Yani müthiş bir şey Cem Yılmaz'ın şeyinde, stand-up'ında bizim Türkler her lisanı konuşurlar konusu.
Hı hı.
İşte babamın hastanede midesi yanıyor.
Tamam.
Londra'da falan. Oh. Şimdi onun da İngilizcesi heartburn'dür. Niyeyse yukarıda yandığı için herhalde heartburn derler. İngilizcesi stomach burn demezler.
Evet.
Heartburn derler. Neydi acaba? Oh. Anlatamıyorum işte bunu, her lisanı konuşursun. Gel buraya neresi? Annem de alıyor. Doktor çakmağı çıkartıyor. Çat.
Mideye mi?
Mideye şuraya, şuraya, babam şurasını.
Yok artık.
<laughs> Aha, tamam.
Böyle mi anlatıyor doktora?
Aha demiş doktorlar. Anlamışlar ki midesi yanıyor. <laughs> Anne bu.
Çok iyiymiş ya.
Saniyesinde bunu nasıl düşünürsün sen ya?
Evet, bu çok pratik bir zeka. Müthişmiş. Peki Londra'da ne işleri var?
Çat. O zamanlar Türkiye'de yapılmazdı kalp ameliyatları.
Ha, ameliyata gittiniz.
Kalp kapağı değişiyor yazık. Ameliyatta babam kalp kapağı değişiyordu.
Ha.
Onun kalp kapağı şeydi. Hatta kalp kapağı domuzdan yapıldı. Babacığım artık sen Müslümanlığı bıraktın. <laughs> Domuz kapağı.
Ama bu denir mi ya?
<laughs> Kız kız kızarsın.
Kıyamam.
Yazık falan. Annem <laughs> evlat ona dokunurdu ona çok.
Aa, tabii dokunur tabii, üzülür. Kıyamam. Peki o zaman ailede de aslında dönem olarak değişik olan bir başka ülkeye gitme, sağlık için bile olsa var.
Tabii ki, tabii ki.
Yani gezginlik ruhu da genetik bir miras mıdır size?
Tabii ki. Siz şeyi bilmiyorsunuz. Sonra galiba ama biri bana bunu anlattı, fıkra olarak anlattı. Ya annemden duydular ya annem oradan duydu bilmiyorum. İkisinde bir şey var. İkisi Paris'e gidiyorlar.
Tamam.
Annemle babam gezmeye.
Hı hı.
Çok gezerlerdi beraber. Annem pahalı bir otel seçiyor.
Evet.
Bilmem, o zaman frank var. Babam da Şükrü işte günah değil mi? Yatmadan yatmaya geliyoruz. Gece gelip sabah para verilir mi?
Bu para verilir mi?
Her bir gece uyuyup zaten sabahtan gezmeye çıkacağız. O parayı biz ne yaparız falan falan diyor ama annemin dediği tabii ki oluyor. <laughs> Tam içeri giriyorlar. Orada bir fındık faresi tırt çıkıyor.
Aa!
Dolabın altına göre. Gördün mü işte yaptığını? Kaç bin frank veriyoruz fareli otele. Anlat nasıl anlatacaksan. Hello, do you know Tom and Jerry? Jerry is here.
Bunu yapan anneniz mi? Gerçekten mi?
Bunu bana biri fıkra olarak anlattı.
Ama bu çok bilindik bir fıkra.
Fıkra olarak anlattılar. Ama ya orada annemden geldi bu, ya tam onu çözmüş değilim.
Yani bu benim bayağı sevdiğim ama hiçbir zaman anlatam... Bu anneniz mi?
Anne.
İnanamıyorum.
Böyle bir müthiş yani Türk <laughs> mizah tarihinde geçebilecek bir kadındı.
Videolara çekseydiniz keşke.
Yani hayır, kitap olarak yazmam lazım.
Çektiniz mi hiç annenizi videoya?
Böyle binlerce her gelen bir şey anlatıyor başka.
Yazmak lazım ya.
Her gelen de bir şey annenin hikayesini anlatıyor. Annem bilmem nerede ne yapmış, bilmem nerede bilmem ne yapmış.
Müthişmiş.